Selam millet, Dedeli Oyunlar'da tekrar birlikteyiz. Kardeşlerim, Zula Türk yapımı bir FPS, First Person Shooter, birinci kişi gözünden vurma oyunla Counter Strike gibi, Counter Strike tarzı diyelim siz. Bir dikiz inceleme yapacağız. Siz kardeşlerimiz de istediniz, ben de inceliyorum. Vallahi hiç fena değil gibi ha. Şu an için hiç fena değil gibi. Evet, bir tabancamız var. Bir bıçağımız var. Bir makinalı tüfeğimiz var. El bombası grenade mi?
Tam kafadan.
Evet. Birisini öldürdük. Tam kafadan dedi o yüzden. Zaten koşuyorum. CTRL'ye bastığım zaman eğiliyorum o yüzden sanırım. Haritayı şöyle inceleyerek gideyim. Haritada kimseyi görüyor muyum? O da ayrı bir merak konusu. Evet, biri beni vurdu ve olduğum yere yapıştırdı. Bu nedir abi? Burnumuzun dibine girmişsin. Terbiyesiz adam. Burnumuzun dibine girmişsin resmen. Evet, yavaş yavaş ısınmaya başladım. Hemen vuruldum o yüzden. Isınmaya başladığım için. Isınmaya başladığım için vuruldum. Nasıl? Beğendiniz mi?
Tam kafadan.
Tam kafadan yaparlar işte adamı öyle.
Kelle avcısı.
Böyle adamı delik deşik ederim. Canım da güzel düştü ama anladığım kadarıyla. Canım da kral düştü o yüzden. Ah! Bu adamlar nereden indiklerini göremiyorum. Burak Kız öldürdü beni. Burak Kız'ı görüyorum nerede olduğunu.
İntikam.
İntikam işte. İntikamımı aldım Burak Kız'dan. Tam olarak neredesin baba sen? Tam olarak neredesin? Bu caddede bir yerde şöyle sizi görüyorum. Bu caddede bir yerde sizi görüyorum vallahi.
İki kişi.
İki kişi diyerek, iki kişi diyerek,
Üç kişi.
üç kişi. Vallahi kral ilerliyoruz. İnşaatlarını bastım. Hangi inşaata top kaçmış göreceğiz şimdi. Hangi inşaata top kaçmış şimdi göreceğiz. Hayda. Bu inşaata ben neden çıktım? Neden inemiyorum? Neler oluyor? Burada kaldım. Aa, şuradan geçebiliyorum ya. Bak uyanağa. Bak sen uyanağa. Çıkmış oraya da oradan bizi vuracakmış.
Kıpraşma. Aman. Ödüm koptu. Bildiğin ödüm koptu yani. Biz bu adamların mekanını bastık bayağı. Bayağı bayağı mekanlarını bastık. Mekanlarını konuşamadım bu adamların. Oo. Dans ederek beni öldürdü Deadpool. Senden bir intikam alma şeyim var artık. O Deadpool'dan alınacak bir intikamım var. Bu Deadpool mu yine? Yine Deadpool mu o?
İki kişi.
Yok, o Deadpool değil. Deadpool karşı takımı patır kütür öldürüyor. Yani karşı takımı derken bizim takımı. Deadpool bizim takımı mahvetti.
Üç kişi.
Yine Deadpool ya. Ya arkadaş, herkesle savaşıyorum savaşıyorum, canım azalıyor. Sonra Deadpool geliyor. Hadi hakkını yemeyeyim, adam iyi de oynuyor büyük ihtimalle de. O inşaatın bir yerindeysen var ya, seni bulacağım. O inşaatın bir yerindeysen seni bulacağım diyecektim. Kapışma mı? Ha, Meteor. Ne oluyor dedim ya. Adamın adı Kapışma diye çıktı bir anda. Yaptığı aksiyonun adı Kapışmaymış.
İntikam.
İntikam işte. Vay arkadaş ya. Birini öldürüyoruz, öteki bizi öldürüyor. Adaletin bu mu dünya? Adaletin bu mu dünya? Hop. O egg var ya, headshot'a dizdi bizi. Herkese headshot'a dizdi. O egg geliyorum, o egg. Bekle beni o egg, geliyorum. Hadi be. Ben onu öldürdüm, o beni öldürdü. Bildiğin şey oldu. Tek kelimeyle karma oldu. 100'e ulaşan kazanacak mı? Ve bizim takım mı 72? Bilemiyorum. Şimdi belli olacak. Şimdi bileceğim. Abi herif sotelenmiş ya. En nefret ettiğim adam modeli ya. Sotelenmiş herif. En nefret ettiğim adam modeli.
İntikam.
Aynı yerde kabak gibi duruyor oturmuş öyle. Geleni geçeni vuruyor. Başka?
İki kişi.
İşte bu be.
Yapma bunu. Anka Lord'u. 83'e 75. Vallahi oyun çok heyecanlı gidiyor. Çok heyecanlı gidiyor olay. Hadi be, herifi de öldürmüş, arkadan geldi, bizi de öldürdü. Bu efsanevi. Of, oraya kadar gidebilsek mükemmel. Aa, adamlar bizim base'i bastı. Ya böyle bir şey olamaz. Gider ayak kadar herifler bizim skoru nasıl geçiyor ya? Herifler gider ayak bizim skoru nasıl geçtiler abicim ya? Ya herif beni nasıl sıkıştırıyorsun? Vallahi helal olsun sana. Abi sniper'la adama güven olmaz. Sniper'la adama güven olmaz. Buradan bunu öğrendik.
Maçı kazandın.
Maçı kazandık. Kelle 18 mi? As öl dur ya. İstatistiği okuyamadım daha. Bu ne biçim şey böyle? Paldır küldür gitti. Maçı kazandım. 5 el bombası fırlatmadım. 100 mermi attım. 10 kişiyi öldürdüm. 3 maçı tamamlamadım. <laughs> 250 tecrübe puanı. Ne yapmışız? Hediyem var. Tabanca. Hediyem var. Uzi. Hediyem var. Bıçak. Hediyem var. Tecrübe arttırıcı. Sandığı aç. Dedeli oyunla. Kardeşlerim gördüğünüz gibi dedeli oyunla oldu adım. Çünkü dedeli oyunlar yapamadım. 14 kere ölmüşüm. Takımda bir kişi benden daha az ölmüş. Onun haricinde en iyi oyuncuyla aynı derecede ölmüşüz. En iyi 3. kile sahibiz. Kaçar kişi takımlar onu bilmiyorum ama. Kazanan takım mı bu? Bu kaybeden takım mı? Bir dakika, bir saniye anlamadım ben. Kaybeden takımda kaç kişi var? Kazanan takımda kaç kişi var? Anlayamadım ya. Ben bunu gerçekten anlayamadım. Neyse, sağlık olsun. Arkadaşları da tebrik ediyoruz. Ha. Gider ayak gerçekten ışık hızında bir hareketle hareketlendiler. Hop, bir kere daha açtık. Bomba fırlatma işine bir kere daha yapacağız. 5 el bombası fırlat.
Yine mi Üsküdar sokakları geldi ya? Keşke farklı bir yer seçeydik. Neyse. Şuradan seçenekler diyelim. Kontrol diyelim. El bombası fırlatma ne? El bombası. Arkadaşım. Oynanış. Hayır. Kontrol.
Hadi hadi hadi.
Hızlı silah değişimi. Ya arkadaşım. G, T, F. Ben bilemedim ki ya. Ben bu el bombasını bulamadım aga. Vallahi el bombasını bulamadım. Yok, bunu istiyorum. Gayet mutluyum ben silahımdan.
Tam kafadan.
Tam kafadan. Adamları kafasına nişan almışken ateş etmek gerçekten tahmin ettiğinizden daha etkili olabiliyor.
İki kişi. Üç kişi.
Gerçekten iyi bir yüzde yakaladık. Dur bakalım, psikopat gibi gidiyoruz şu an için. <laughs> Adamların base'inin üstüne çıktım. Oradan sıkıyorum. Yine Deadpool ya. Deadpool yine benim belam. Deadpool benim başımın belası. Adam acımıyor. Adam rakibine acımıyor. Yok, buradan çıkış yok bu sefer. Onu anladık. Öyle yok öyle. Uyanık seni. Hayda, böyle bir şey yapma da öldürme de yok ama ya. Böyle bir öldürme gerçekten yok. Ben abi çok sevdim orayı. Ben inatla oradan gidiyorum o yüzden. Ben bu Big King'in alnını karışlarım. Ben bu Big King'in alnını karışlarım. Kim nereden ya? Ha, sniper var oyunda tabi. Çok güzel bir şekilde oyunda sniper var. Unutmuşuz. Şimdi hatırladım. En sonunda oraya girmeyi başardık.
Tam kafadan.
Şimdi beni kimse vurmadan şuradan yukarı çıkmayı başarabilirsem süper olacak.
Bak ya. Arkadaşım artık ölür müsün? Bu herif nasıl ölmüyor ya? Ya diyelim ki hadi habire adam gibi hasar yemeyeceği yerlerine ateş ettik adamın. Yok ben bu Big King'i harbiden bulursam gırtlağını sıkacağım. <laughs> Böyle aptal bir şey olamaz ya. Ya tamam de ki ben kötü oynuyorum. Ben hatta berbat oynuyorum yani, kötü de değil.
İki kişi.
Daha orada durmak ister misin oğlum? Birkaç yıl daha orada yaşamak ister misin? Bak ya yine Big King ya. Arkadaşım ömrün bu Üsküdar sokakları haritasında oynayarak mı geçti? Ya abicim böyle bir şey olamaz ya. Bu adamlar ne yapıyor? Tavşan mıdır nedir ben anlamadım ki. Böyle bir hareket hızı yok. Herifleri vuramıyoruz aga. Ya al işte ya. Al işte şaka gibi. Kardeşlerim bu oyun yıldızımız barışmadı maalesef. Bu oyun yıldızımız barışmadı. İlk oyun gayet iyi gitmiştik ama bu oyun olmadı. Ben de şöyle bir yerde konuşlanarak bir şeyler yapayım dedim. Olmadı. Şimdi çıktığım anda aynen öyle. Çıktığım anda birisi beni vuracak. Çünkü biz acayip şanslıyız bu oyun. Tek kelimeyle mıknatıs gibi bütün mermileri çekiyorum anladığım kadarıyla. Yeter arkadaşım yeter. Soteciliğin de bir şeyi var. Bir sınırı var yani. Aynı yerde oturdu. Ömrü geçti adamın aynı yerde oturarak. Harbiden de adamın ömrü geçti aynı yerde oturarak. Sizi bu inşaatın içine adım attırmamam lazım. Ama onu nasıl becereceğim bilmiyorum.
Al işte ya. Şu Deadpool'u bir kere öldürsem gerçekten çok mutlu olacağım ya. Yani belki de öldürdüm Deadpool'u bilemiyorum ama hani Deadpool'u öldürdün falan diye yazı çıksa. Görsem bunu.
İntikam.
Gerçi intikam deyince Deadpool'u öldürmüş oluyorum galiba. Dedeli bir adam altı ne demek ya? 6-1 mi yani? Beni o 6 kere öldürdü, ben onu bir kere mi öldürebildim sadece? Bu adamlar nerede ya? Bazen hayretler içinde kalıyorum ya. Adamların hiçbirinin yerini göremiyorum.
Tam kafadan.
Tam kafadan. Demek ki tam kafaya gerçekten ateş etmek bu oyunda büyük bir inanç hareketi. Gerçekten tam düşmanı kafasından vurduğunuz zaman büyük bir eğlence oluşuyor.
Lider katili.
İşte bu. Lider katili. Oo, çok çılgın bir saldırı oldu. Birdenbire bizim takımdakilerin hepsi indirildi. Bizim takımdakilerin hepsini indirdiler birdenbire. Çılgın bir hamle gerçekleştirdi düşmanlarımız. Ya abicim sote nedir ya? Ya Deadpool bak bu videoyu sen de izleyeceksin belki, bak ve kendinden utan. Bak ve kendinden utan ya. Ördek gibi orayı ayartmak nedir öyle ya? Ah Big King ah. Sana şu anda kardeşlerim duyamıyor olabilir ama içimden neler söyledim bir bilsen sen kendin utanırdın.
İntikam.
İşte böyle beynine şarjörü boşaltırım adamın.
İki kişi. Üç kişi.
Hadi yavrum.
Kasap.
Daha dur daha Azrail yazacak Azrail. Cellat diyecek, ruhunuzu aldı sizin diyecek. Ölümüne sevda yolu yok başka diyecek daha.
Maçı kazandın.
<laughs> Bu nedir abi? Şimdi de biz mi kalabalıktık? Ha kardeşlerim, gördüğünüz gibi fena oynamıyorum FPS oyunları ama bayağı da sinir stres yapıyorum. Sinirleniyorum. Kenarda köşede oturmuş, zulalanmış, sotelenmiş. Oturup da birilerini böyle bekleyen, sote yapan kişileri sevmiyorum. Habire bir hareket halinde olmamız lazım. Karşı takımda gayet iyi oyuncular vardı. Big King. Deadpool da yani gerçekten benden kötü oyuncu, bir tek beni görünce öldürüyor arkadaş. Herif beni öldürerek aldı galiba 13 killinde. Bu sefer bizim takımın en çok öleni oldum ya. Rekor kırdım resmen. Neyse kardeşlerim, şöyle bir kapat dedim. Benim setlerim mi var? Set 2, set 3, set 4, set 1. Peki bu setlerimin herhangi bir şeylerini değiştiremiyor muyum? Çanta. Ben ne yaptım ki şimdi? Ha, set 4'te bu var diyorsun. Bu da set 2'de var. Anladım ben seni. Ana silahlar. Şöyle bir makinalı tüfeğim varmış. Set 1'de ve 3'te bu var diyor. Flash bombası, sis bombası var sadece. Efendime söyleyeyim. Şu makinalı tüfek hasar 30 sa bunun hasar 33. Sapma 18, sapma 14, tepme 12, tepme 6. Mehmetçik var. Şarjör kapasitesi 30, 20, atış hızı 650, 550, hareket hızı, doldurma süresi, etkili menzil. Anlamadım ki şimdi her şeyle daha kötü büyük ihtimalle. İnsan bir torpil yapar ya. Allah Allah. Hasarı daha iyi, hareket hızı daha iyi, etkili menzili daha iyi. Geri kalan her şey kötü. Olmaz. Olmaz. Hasarı daha fazla. Peki. Neyse, bomba atmayı da bulamadık kardeşlerim ama bomba atmayı bulamadan oyunumuza burada son verdik. Evet kardeşlerim, Zula oyununu da oynamamı istediniz. Ben de siz kardeşlerim için oynadım. Türk yapımı güzel bir FPS oyun. Bir çeşit CSGO, her ne kadar yerini tutmazsa da yani fena da değil açıkça söylemek gerekirse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir kardeşlerim. Eğer beğendiyseniz beğeni, yorum ve paylaşımlarınıza destek olmayı unutmayın. Sağda solda bütün gördüğünüz arkadaşlarına vallahi ben Dede Oyun diye bir tane DeDeliOyunlar diye bir YouTube kanalı izledim. Nasıl kral, nasıl güzel video. <laughs> Böyle reklamı yapan artık ne diyeyim size. Umarım eğer bana ulaşmak isterseniz kardeşlerim Instagram, Facebook, Twitter, Steam her yerden mail ulaşabilirsiniz. Bütün bilgiler YouTube kanalının o logosunun sağ altındaki küçük kısımda yazıyor. Bir dahaki videoda görüşene kadar kardeşlerim. Kendinize dikkat edin.